Bak ben kimliğimi aldım. yetmiş dört yaşındayım. İnan ki daha yeni, daha bir ay olmadı kimliğime kavuşmuşum. Bir ay olmadı. yirmi gün falan oluyor. Evet. Bu kimlik gitti oğlumun mezarına sürüldü biliyor musunuz? Benim oğlum da gördü bunu. Ben hastaydım, gidemedim. Araba da yoktu. Benim bunu girdi benim oğlumun mezarına sürdüler, getirdiler benim kızım. Yeni de anamdan doğmuşum. Ben yeni yaşıyorum. Ben ölüydüm, bir ölüydüm. Korkuyordum. Kimsesiz mezarlığa verilecek diye korkuyordum. Şükür şimdi mezarım olacak. Allah'ın izniyle. Sizin sayenizde. Sizin sayenizde çocuklar, Allah sizden razı olsun. İnan ki sevinçliyim. İnan ki mutluyum. Gittim ve kimliğimi alıp geldim. Tabii ki Türkiye biliyor. Ben Türkiye'ye sesimi duyurdum. Ve şükür şu anda ben yaşıyorum. Ben daha yeni bir aylık doğmuşum. Bir aylık. Kendi hesabıma bir aylık doğmuşum. Artık kimsesiz mezarlığa gömülmeyeceğim. Benim de bir mezardaşım olacak. Elif Bayu diye benim mezarıma yazacaklar. Hiç inanmıyordum. Gerçekten inanmıyordum. Allahu Teala bir mucize yarattı. Sizi benim cebime koydu. Allah sizden razı olsun. Allah'ım sizi kurban oldum, bana hiçbir şeye muhtaç etmesin. Çok güzel ya. İnsan, insan iki kişidir ya. Bir insan beş, onda iki kişiyim. Biri o, biri ben. Çünkü ben o zaman hiç yoktum. Benim adım yok, sanım yok, bir şeyim yok. Bak cebimdeydi. Bak cebimdeydi. Asla ayırmam yanımda. Çok zaman onu boynuma atarım, evde otururum. Evde oturduğum yerde buramda ben örgü örerim. O benim buramda duruyor. Gerçek bunu söylüyorum. Gerçekten yanımdadır. Hiç ayırmıyorum. Hiç ayırmıyorum. Ya cebimdedir ya boynuma atıyorum. Ya yastığımın köşesinin altına koyuyorum. Öpüyorum. Yastığı için kimliğimi öpüp yatıyorum. Her gece herkes sevgilisini öper. Anasını babasını öper. Bu benim her şeyim. Ben de bunu öpüyorum. Başka bir şey demiyorum. Şefik Bey'e, Süleyman Soylu'ya, Müge Anlı'ya, Rahmi Bey'e, Şevki Bey'e hepsine teşekkür ederim. Cansu'ma da teşekkür ederim. Herkese teşekkür ederim. Delikanlı bir de size çok teşekkür ederim. Gerçekten yani siz beni yeniden, Allah önce Allah'ım sonra siz yaşattınız. Siz var ettiniz. Siz bana yardımcı oldunuz ve beni bu dev kimliğime kavuşturdunuz. Bu benim yanımda. O bir, ben iki. İki kişiyiz biz. Bile güzel oluyor değil mi? Artık ben korkmadan hastaneye gidebiliyorum. Canım benim, sen bana bir arkadaşsın. Seni seviyorum. Seni öpüyorum. Al ve buraya koyuyorum.
Ben yaşayan ölüyüm, gerçekten yaşayan ölüyüm. Ben ölsem beni mezara gömemezler ki. Çünkü kimliğim yoktur. yetmiş senedir ki ben hayattayım, bir kimliğim olmadı. Seve seve doktora gitmedim, seve seve bir yere gitmedim. Korka korka dolaşıyorum.